Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking up, cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up over the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, quick the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. Bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage, ruthless. We got thudders and hundred rocks too. My bitch, raindrop, drop top, drop top, smoking up.
Evet dostlar, hepiniz yepyeni bir tarım vlog videosuna hoş geldiniz. Abi bugün tarla ekiyoruz. Gördüğünüz gibi daha ikinci sıraya döndük. Traktör falan, traktörler o tarafta. Öyle bir video çekeyim dedim, içimden geldi. Daha ikinci tura dönüverdik işte. Bugün ayın kaçı bir bakalım hemen. Ayın kaç oldu niye yazmıyor lan? yirmi iki Kasım çarşambaymış başkan bugün. Saat kaç? Saat on elli iki. Şöyle yapalım da rüzgar fazla şey olmasın. Bakalım Universal atıyor orada. Şöyle iyice yaklaştıralım. Normalde şu arkadaki Tümosan'ın oraya kadar tarla da şurada küçük bir yer vardı. Hani aradaki sınırı bozmadık. Kiraladığımız tarlanın sınırını. Ee, öyle olunca biz de burayı bir ekelim dedik. Bakalım. Traktör yaklaşsın da kayda da öyle devam ederiz. Evet, traktörümüz de geldi dayıcığım. Direksiyonda Halil A K R. <laughs> Bu arada videoya kesinlikle like atmayı unutmayın.
Bom biliyorum lan bak ben.
Bir tane lan daha
Sana yetmesi lazım kapat.
Yok canım, sana tarlaya gidecek ha.
Bekle.
Evet Sefa Bey, iki bin yirmi üç buğday ekimine başlamış bulunmaktasınız. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Aa, gelecekte görüyorsun yani abi ben.
<laughs>
Yani bir motor parası daha kazanmamız lazım.
Deme ya. Seneye Tümosan ikili özmüz mü?
Neden soracaksın?
<laughs> Merdane feci topluyor ama ha.
Hocam bunlara mazot yetmiyor. Bunlara da mazot yetmiyor.
Ya. Tarla tabanı ekmeyelim lan. Bu sene mazot alalım, seneye satalım. Daha karlı olmaz mı?
Olur.
Evet dostlar, şimdi kaldığımız yerden devam. Şöyle yapalım, rüzgar sesini biraz daha kısalım. Ektiğimiz buğday bu. Şöyle göstereyim daha doğrusu. Şöyle değil mi lan? Aynen. Sabitleyin işte, şu an traktör gidiyor, ben sabit gösteremiyorum. Ezici rüzgarlı olacak da. Attığımız gübre de bu. Kaç? on dokuz çuval falan attık şu anda. Akşama kadar bunu bitiririz herhalde diye düşünüyoruz. Ezici rüzgar sesi olabilir. Ona da benim yapacak bir şeyim yok. Ne yapalım? Şunun çuvalı farklıymış. Daha şimdi fark ettim. Oy, oy. Akşama kadar bir o tarla bir bu tarla dolanacağız. Eseceğiz anlayacağınız. Tarla da tam tavında valla. Güzel oluyor için. Ok gibi oluyor valla. Ee, bu ektiğimiz buğdayı gösterdim. Dolum çekemem çünkü ben de dolum esnasında çalıştığım için. Ya hatta ben bunun fotoğrafını çekin, direkt fotoğrafını buralara bir yere korum zaten ya. Direkt çuvalın. Şimdilik e, yine çağırıyorum, yine duruma göre dönerken dolaşırken videoya devam ederiz. Hadi görüşürüz. Gülü gülü. Evet, şimdi tarlanın diğer tarafına geldik sayılır. Üni de orada, Üni. Makinamız Bozkurt marka on dörtlü mibzer. Arkasında da e, kendi el yapımız, özel yapımımız olan e, merdanemiz.
Şimdi gösterebilirim şunu. Bunu da böyle göstereyim. Proge'nin bir buğdayı. Evet, Captain. Şimdi oturduğum traktörün içinde dışarıda feci bir rüzgar var. Bizimkiler de ekiyor orada öyle. Gördüğünüz gibi Universal beş yüz elli üç traktörümüzde elli üç beygir gücünde. Arkasında da on dörtlü Bozkurt marka e, bir tane mimzer var. Onun da ardında bizim kendi el yapımımız olan merdanemiz var. Tarlamız çok güzel, tam tavında. Mükemmel derecede ekiyor yani makine. Niye netlemiyor diyordum. Tam ben onu derken netledi. Dey dığdısının dığdısının dığdısına kadar gidecekler onlar. Yani arka cama geçelim. Hava soğuk şu anda on iki derece diyor telefondan baktığım kadarıyla. Ama rüzgardan dolayı daha çok üşütüyor adamı. Tarlanın şekli zaten biraz bozuk. Şöyle yapalım artık. Buradan sonra şurada e, ileride bir tarlamız daha var. Onun iki tarla ilerisinde bir, bir tane daha tarlamız var. Sonra bu bölgede işimiz bitiyor. Sonra başka bir yerde iki parçamız var. Ee, sonra orada bir, yaklaşık bugün bir yedi sekiz parça yer ekeceğiz. Ya bu şekilde her yer toplu olsa, yani tek bir tarla olsa yani dört beş saatte bitiririz belki, ama yolda da çok zaman kaybettiğimiz için şöyle tekrar orayı göstereyim. Yolda da çok vakit kaybettiğimiz için akşam ediyoruz işte. Halen daha da gidiyorlar. Yaklaşık buranın tarlanın e, yani şu ucundan o ucuna, yani uydudan baktığım kadarıyla bir de yani önceden suladıklarımıza göre, yani giden boru sayısına göre falan ölçtüğümüzde bir beş yüz veya dört yüz seksen metre arası falan bir şey geliyor. Uzun ince bir tarla. Halen daha da gidiyorlar. Öyle gösterirsem tarlanın o ucuna kadar görebilir misiniz acaba? Ecba.
Ya da boş verin lan. O ucuna gittiğin ne için? Bakın bir de teş orada. Belki birazdan yanına gidince de gösterin diyecektim de. Ee, camın kirinden gözükmüyor şu anda. Valla aga. İşte böyle Aslan Tümosan da remork çekiyor. Böyle yani. Bu bir haftalık bir süreç zaten. Bir haftada bitiriyoruz, her yeri ekiyoruz. Tabi araya yağmur falan girerse iki haftaya, bilemedin üç haftaya aksıyor. Kimisi ekmiyor, şu şekilde nadas bırakıyor. Kimisi ekiyor. Kimisi ekmiş. Kimisi ektiğini bile, sulayanını bile gördük yolda gelirken. Öyle yani. Rüzgar sesi geliyor mu? Duydunuz mu bilmiyorum da dışarıda feci kasırga gibi esiyor yani. Traktörün içinde çok rahat tabi kabinli bir traktör olduğu için. Ya ben diyorum abi Universal'da satalım, bir Tümosan'da alalım diye. Kime ne laf anlat. Yani tabi traktör alması da bu devirde kolay değil de yani. Neyse öyle aksiyonlu bir şey veya e, başka tarlaya falan geçerken devam ederiz. Burası yaklaşık bir, bir saat daha falan sürer. Bakayım bizimkiler bu tarafa dönebilmiş mi? Evet dönmüşler, geliyorlar bile adamlar. Neyse bakalım, dediğim gibi o şekilde o tarz eğlenceli yani videoya değer bir şey olursa yine çekerim. Eğer öyle bir şey olmazsa bir de kapanış için başka bir tarlada veya akşama doğru falan gün batımında size romantik bir video kapanışı yaparım. Böyle gün batımını karşıma alırım. Tümosan bir tarafta, Universal bir tarafta. Bir de öyle bir şey yaparız. Öyle yani. Hadi bay bay. Şimdi görüşürüz. Bir, birkaç saat sonra videoya devam ederim ben zaten. Evet, ikinci tarlayı da neredeyse yarı ettik. Bir yedi sekiz sefer attı Sefa Başkan. Yapıyorsun bu sporu. Akpınar tarım farkıyla dayıcım.
Ateşlerde yanacaksın. Pistonlu şeyimiz var. Mimzerimiz var abi. Hiç uğraşmıyoruz eski mimzerlerle falan. Elimizle indir kaldır. Şöyle buğdayı da göstereyim size de nasıl göstereceğim. Hoplaya hoplaya gidiyoruz. Merdane biraz sarıyor, tarlalarımız biraz fazla çamur gibi. Teori isim de geldi valla kaptan. Beyaz ayakkabıyla geliyoruz tarlaya tabi abi. Elit çiftçiyiz. Anam anam anam. Tarlamız bu şekil. Mimzer. Ayıp oluyor valla.
Hep kendine, hep kendine oluyor mu lan Gökhan emmi? En son dönecek oralara. Yola tam gaz devam. Zalim Universal. Şöyle bir de inelim. Bir de merdaneye binelim başkan birazdan. Şurada pulluk izi varmış da orayı tam kapatamamışız ha. Ateşlerde yanacaksın. Bu şekilde ekime devam. Ya ben direkt çapraz geçin. Oy vay vay vay. Lan gel hele bir kişilik daha boş yer var Cem mi? <laughs> Evet, burada da bir ufaktan kaydımızı keselim. Yine devam ederiz. Yolda molda bir şekilde bir şeyler yaparsak. Hadi Allah'a emanet. Evet abi, bugünün üçüncü tarlasına geçtik. Gördüğünüz gibi burada da epey bir ilerledik. Aslında pek de bir yere gitmedik. Şurada arada bir tarla var. Sadece bir ekledim. Demin ektiğim yer de buraydı. Burası da şöyle bir yer. O şu koyu kahverengi olan yer e, ektiğimiz yer işte. Şöyle kaç sıra ektik? bir, iki, üç, dört, beş. Bu altıncı sıraya dönüyoruz işte burada da ya. Traktörün bile yerini değiştirmedik. Su var mı ki özle? Bak size özü göstereyim ben. Evet var su, su. Gördüğünüz gibi burada da suyumuz var. Yani arada bir tane şey var işte, sınır var. Burası e, ben size dekar hesabı söyleyeyim. Çünkü biz burada iki dekara bir dönüm deriz. E, burası altı dekar. Demin yaptığımız yer on iki dekar. İlk yaptığımız yer yirmi dört dekar olması lazım. Evet, orası da yirmi dört dekar. Aslında yok lan. Aynen lan, doğru. yirmi dört dekar orası, on iki dekar orası. Ee, altı dekar da burası netti? yirmi dörde on iki ekledi mi? yirmi dört, yirmi altı, otuz altı. otuz altıya altı ekle. Ee, kırk iki dekar yer ekmişiz şu ana kadar. Hatta iki yüz daha kırk iki dekar. Buradan da gideceğimiz dört, sekiz, e, on dekar daha. Tam oranın sayısını bilmiyorum da. Bir on dekar daha yer ekeceğiz işte. Zaten tohumumuz oraya kadar yeterli. Buğday sadece bu, bu bölgeye ekeceğiz. Yani diğer yerlere sıfır arpa ekeceğiz. Belki onun da videosu gelir, bilmiyorum. Emin değilim.
Totalde e, elli elli iki dagarlık bir şey ekilişimiz oluyor. Buğday ekilişimiz oluyor. Bu yıl için. Geçen sene hiç buğday yoktu bizim. Bu yıl öyle ektik bakalım. Rüzgarsız inşallah fazla etkilemiyordur ya. Şurada arada sınır var da burada sınırı düz olduğu için sürmüşüz. Ee, demek ki tarlada, pardon, ilk yaptığımız tarlada sınır çok değişik bir şeydi. O yüzden onu bozmamıştık bile. Şurası da Çayırlık dediğimiz bir bölge abi. Burası yaklaşık otuz bin dagar diye öyle bir şey olması lazım. Ya da ya otuz bin ya üç yüz bin. Sayılarla aram hiç iyi değildir. Yani gözünün alabildiğince üç yüz bin dagar da olabilir bence. Bence üç yüz bin. Hey, şu ileride üç kubbeli bir yer görüyorsunuz. Oraya kadar şey yaklaşık buradan orası da dört beş kilometre vardır. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Bence üç yüz bin dagar falan herhalde burası. Yani bizim köyün şey sitesinde mi ne görmüştüm ya öyle. Öyle yani. Neyse birazdan eve gideceğim. Ee, bu bölgede arpa ekeceğimiz bir yer var. Bir dört çuval kadar arpa falan getireceğim. Tümosan'a gideceğim. Ee, öyle yani. Ee, Tümosan'la yola çıktığımızda ben orada bir daha göstereyim size solu bizim buralarda ekilişleri falan nasıl olduğunu, ondan sonra videoyu bitireceğim. Hadi görüşürüz. Evet dostlar, şimdi eve doğru gidiyorum. Dediğim gibi bir dört çuval kadar şey alacağım. Ee, arpa alacağım. Sıfır arpa tohumu getireceğim. İşte burada arpa ekmemiz gereken bir arazi var. Sabah onu almayı unuttuk. Ee, şimdi mimzerin içini doldurduk. Ben de hemen gidiyorum. Ee, şeyleri, arpa tohumunu alacağım. Yani ekime aynı şekilde devam reis. Daha da gösterecek bir şey kalmadı bence. Gördüğünüz gibi ortamda bu şekilde eken var, pancar var, yonca var. Var da var anasını satayım.
Ee, burada ufaktan videoyu da sonlandırmak için açtım esasında bunu. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle birer tane like atmayı unutmayın. Ee, like'lar bildiğiniz üzere kanal için çok önemli gelişim açısından. Yani onu kesinlikle unutmayın abi. Ee, daha da diyebileceğim bir şey yok. Videolardan daha erken haberdar olabilmek için e, abone de olabilirsiniz. E, hadi Allah'a emanet. Başka vlog videolarında görüşmek üzere diyor ve burada noktalıyorum abi. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Gülü gülü.